Bütün ölenlerin ruhları 7 gün kabrin başını bırakmaz. 7 gün. Bu 7 gün meselesi çok önemli. Onu da bugün yine şey yaptım. Sorgu sual de 7 gün devam ediyor. Ama azap bakımından değil. Birinci cevabı doğru verdim mi 7 günde teyiden ve tekraren iadeleşme oluyor. Bundan dolayı ruhlar 7 gün mezarını bırakmaz. Yani yeni ölen, taze gömülenin başında 7 gün ruhu orada. O ilk 7 gün çok önemli. İlk 7 günde ziyareti fazla yapsak iyi olur mu? Çok iyi olur. İlk 7 günde başında çok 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 iyi olur. Hatim yapsak çok iyi olur. Sahabe-i kiram, selef-i salihin ilk 20 günde bile 20 hatim yaptıkları kabrin başında ama bak kabrin başında yapmak çok önemli. Bütün sahabe-i kiramdan delilleri var, kaynaklı bunlar. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müsaade etmediği bir şey yapar mı? Ha bu Vehhabiler ne kafasız mankurt adamlar. Kabirde Fatiha okunmaz ölüyor bilmiyorum. Siz ne konuşuyorsunuz? Bütün sahabe okuyordu ya. İbn-i Mace'de cenazeye Fatiha okumamızı emretti buyuruyor bir sahabe-i kiram. Hadis var. Nereden, hangi kitap? Ne kitapsız adamsınız ya. 20 hatim falan okuyorlardı 7 günde. Birkaç hafızlar alırsın, cüzler dağıtırsın. Yani ölüm kıymetliyse, çok seviyorduysan iyilik yap. Bir de yemek yedirecek, bir de onlardan sadaka verecek. Bunların en mühim zamanı ne zaman biliyor musun? Bunu ilk söylüyorum şu an çünkü ben kitaplarda görüyorum, ediyorum ama bu sabah taze gördüm, kafamdan çıkmadan hemen size bir aktarım yapayım diyorum. İlk 7 günde buyuruyor hadis-i şerifler, İmam Tavus tabiinin en hayırlısıdır. Hayırlılarındandır. İmam Tavus radıyallahu teala 30 sahabe görmüş, 50 sahabeden hadis almış, çok sahabe görmüştür. İmam Tavus buyuruyor ki <clears throat> 7 günde sorgu sual devam eder. Onun için sahabe-i kiramdan ben duydum ve bizzat mezarlıkta tatbikatını fiilen gördüm diyor. Sahabenin neler yaptığını çok sahabe gördüğü için hep onlarla cenazelere katıldım diyor, mezarlıklara, defne katıldım. Kabrin başında ilk 7 gün hep hatim yaparlardı. Defnettikleri, sevdikleri kişinin, yakınlarının bir de sadaka verirlerdi. Bak, ilk 7 gün devamlı onun ruhu için sadaka ver. Her gün bir kere ver. Bir kere ver, 10 kere ver. Bir kere de fazla ver. Mesela neyse durumuna göre ver. 5 lirası bir yarım hurmayla cehennemden kendinizi satın alırsınız buyuruyor. İttekun nâr böyle bir şıkkı temra. Bir hurmanın yarısıyla bile, yarısı demiyor, şıkkı diyor. Yani sahabe-i kiram Tebük Muharebesi'nde bir hurmayı 10 kişi yalayaraktan yola gittiler yani. Dolayısıyla bir hurma, sen 10 tane 20 tane hurmaya hurma demiyorsun yani. Hele bir de sükkeri ise böyle kolay gidiyorsa boğazda takılmadan ki yuvarlıyorsun. Ama azıcık bir parçasıyla bile canınızı ateşten sakının buyuruyor. Demek ki ölüye de yarıyor şimdi bunu hediye ettiğin zaman. Dolayısıyla sadaka verin diyor. 7 gün onun adına. Sonradan da olur da ilk 7 gün sadaka çok verin, bir de yemek yedirin diyor.
Tamam mı? Sahabe-i kiram ne yapıyorlar? فَكَانُوا يَتَصَدَّقُونَ عَنْ اَمْوَاتِهِمْ. Ölülerin adına sadaka veriyorlardı. Ve yut'amûne ta'am. Yemek yediriyorlardı. Seb'ate eyyam diyor. 7 gün müddetince. Bak bunu hiç bilmiyorduk bugüne kadar. Ben bile anama bunu... Ya ben zaten hapisteydim anamın rahmetullahi aleyhi şeyinde tabii müdahale edemedim olaylara. Hemen beni aldı götürdüler mezarın başından yine hapse de. Yani organize edebilirdim arkadaşlara diyebilirdim ama cahillik böyle bir şey. Cahillik çok kötü bir şey ya. Ne ölüne faydası var ne diriye faydası var. De okudukça cahilliğimi öğreniyorum. Haydar Efendi babamız, Kaddesallahu aleyhi Hacı annemiz, Hanife annemiz, kadınlardan şeyh olsaydı bu Hanife olurdu buyururdu. Öyle büyük bir kadın annemiz var. Benim onu görmem, ziyaret etmem nasip oldu. Ali Haydar Efendi babaya yetişemedim de. Hanife annemiz çok yaşadığı için, yani yaşı Efendi babayla farkı olduğu için sonraya kaldı. Ben de ziyaretler yapardım onu. Hanife, Hanife dermiş. Gel, gel, gel. Ne oldu? Hemen gelmiş. Bir cahilliğimi daha öğrendim. Şimdi Efendi Baba 120 yaşına kadar devamlı okuyor. Gözleri de kulakları ağrıdı, gözleri gözlüksüz görürdü. Devamlı okuyor. Dört mezhep müftüsü. Dört mezhebin fıkhı kaybolsa ezberden yazarım, yazdırırım diyor. Bu kadar ilme sahip, devamlı okuyor. Hanife gel gel, bir cahilliğimi daha öğrendim. Ya biz ne durumdayız ya? Ölmek üzereyiz. Ömrün çoğunu geçirdik. Hiç okumuyoruz. Bu kadar kitap yazdım size ya. Bu kadar kitap yazdım. Gecem gündüzüm uyumadım ya. 100 tane kitap yazdık. Koca Ruhul Furkan yazıldı. Ya siz nerede yaşıyorsunuz ya? Bugünleriniz, geceleriniz bir daha geçmeyecek elinize. Ya bak şimdi baban öldü, anan öldü. En sevdiğimiz bizde hakkı hukuku olanlar ölüyor. Bir iyilik yapamadık. Niye? Cahilliğimiz yüzünden işte. Şu meseleyi biraz önce bilseydik yapardık. İlk 7 gün. Ondan sonra da tabii şu anda da sevabını hediye ediyorsun, gönderiyorsun. Ana babanın ruhuna hediye olarak işraktan sonra 2 rekat kılıyorsun veya babinde. Ya bunlar tamam, bunlar yine gider yani. Su hayrı yaptın, kuyu açtırdın, hacca gittin, sevabını bağışladın. Onları konuşmuyoruz. Onlar zaten gider. İlk 7 gün önemliydi. Çünkü onlar orada neler çekiyor ilk 7 gün? Devamlı sorgu sual devam ediyor. Sayatiz. Onun için sadaka verirlerdi her gün ve yemek yedirirlerdi ve kabrin başında hatim yaparlar. Ya ben kabrin başında 7 günde bir hatim yapılır. Düzgün okuyan yapar 7 günde. Gidersin her gün 3-4 saat oturursun kabirde. Veyahut da 5-10 arkadaşla gidersin. Her gün bile bir hatim yapabilirsin. 20 hatim yapanlar var. Çünkü neden? Onlar birkaç kişi beraber gidiyorlar. Kuvvetli hafız mesela zaten seri kıraat edebiliyor falan. 7 günde 20 hatim yapıyormuş sahabe-i kiram. Yani kabrin başında. Nerede bizde?
Cahilin kime faydası olur arkadaş ya? Cahilden ne fayda meydana gelir? Adam zengin, bilmem ne, cömert, hayır sahibi. Ya hayır sahibisi cömert ama cahil olursan bunu bilmezsin. Bilmeyince paran olsa ne olur, cömert olsa ne olur. O ilk 7 gün verecektin ki ölünün ruhuna değsin de adam. Hele Allah sizden razı olsun ya. Oğullarım, kızlarım desin adam ya. O da sana ruhen dua etsin yani. Sen veriyorsun ediyorsun ama 7'sinden sonra mı, 70'inden sonra mı veriyorsun şey? Tamam da sevap yine gidiyor ama bir tam makbule geçti meselesi var değil mi? Bir insan açlıktan ölürken ya denizde boğulurken, imdat diye bağırırken yetişmek var. Bir de rahat zamanında sana kadayıf getirdim, güllaç getirdim demek var. Adam zaten yemeği vardı da güllaç da Allah razı olsun yani. Ama açlıktan <laughs> ölürken de bir ekmek getirsen daha makbule geçer güllaçtan değil mi yani şimdi? İlk 7 gün adam imdat bağırıyor yani. Ölüler kabirde. Bu ilk 7 gün meselesi. Yani bunların ruhuna sevaplar ulaşacağız. Ehli sünnete göre kesindir yani. Ama bizden hediye bekliyorlar. Sevap bekliyorlar.